Merhaba arkadaşlar, bugün G-Idle üyesi olan SOOJİN'den bahsedeceğim. Ünlü Kore makyaj markası Peripera geçtiğimiz günlerde iki yıldır Peripera'yı temsil eden model April'den Nayeon bu yıl Peripera ile yollarını ayırdı ve bunu duyan hayranlar üzüldü. Peripera henüz resmi bir açıklama yapmadı ama bazı ziyaretçiler mağazaya girdiği vakit SOOJİN'in yeni model olarak seçildiğini öğrendiler ve hayranlar SOOJİN'in seçildiğini görünce çok heyecanlandılar ve markayı akıllıca bir karar aldığı için övgüler ve bunun üzerine şöyle yorumlar geldi. Birinci Peripera'ya çok yakışıyor, ikinci ona uymuyor, Nayeon çok daha iyiydi, üçüncü dudakları çok güzel, onu kıskanıyorum, dördüncü gerçekten satın almak isteyebileceğimi düşünmüyorum, beşinci vay canına mükemmel kombinasyon, SOOJİN'i seviyorum, altıncı Nayeon'un imajının tam tersi ama ikisi de Peripera'ya çok yakışıyor, yedinci vay canına SOOJİN'in Peripera'ya bu kadar mükemmel uyabileceğini kim bilebilirdi. Evet arkadaşlar, gelen yorumların neredeyse hepsi çok güzeldi. SOOJİN'de gelen güzel yorumlar karşısında mutlu olmuştur ve Kore Community markası SOOJİN'i Peripera'nın yeni ilham perisi olduğu için tebrik etti. SOOJİN'den daha iyi bir seçim yapamayacaklarını söyledi. Bunun üzerine SOOJİN'e insan Peripera demeye başladılar ve Peripera Twitter güncellemesine hafta sonu yemeklerinizi güzelce yiyin, yakında görüşürüz yazısı ile suratı gözükmeyen arkası dönük bir kız fotoğrafı koydu ama herkes bunun SOOJİN olduğunu anladı çünkü dövmeleri gözüküyordu ve söylentiye göre bir Peripera mağazası SOOJİN'in posterlerini üzerini kapatmış. Gerçekten de çok saygısızca olmuş, umarım bunu telafi ederler. Peripera'nın SOOJİN'i seçmesi çok iyi olmuş çünkü Peripera çoğunlukla dudak makyaj ürünleriyle ön plana çıkıyor ve SOOJİN'in dudakları çok güzel, çok iyi bir seçim yapmış. Evet arkadaşlar, siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve güncel G-Idle haberleri için abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay.